Bugün 9 Kasım Pazar ve Başmelek Haniel'den sana bir mesaj var. Bugün sessiz bir değişim günü. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir pazar gibi görünebilir. Ama enerjide bir şeyler yer değiştiriyor. Bir sabah uyanır uyanmaz hissettiğin o garip ağırlık, o açıklayamadığın huzursuzluk aslında bir kapanışın titreşimi. Bugün geçmişte seni çok yoran bir konuya dair bir haber, bir yüzleşme ya da bir farkındalık yaşanabilir. Uzun süredir beklediğin biri mesaj atabilir ya da tam tersine hiç beklemediğin biri senden uzaklaşabilir. Bu olay seni şaşırtmasın. Çünkü Başmelek Haniel bugün diyor ki, bazı gerçekler ortaya çıkar ki sen artık aynı yöne bakmayasın. Bugün özellikle öğleden sonra saatlerinde enerjisel bir kalp aynası açılıyor. Birinin sana davranışı aslında senin kendi duygusal sınırlarını gösterecek. Belki sessiz kalacaksın, belki bir şey söylemeyeceksin içinden. Ama artık bu bana dokunmuyor diyeceksin. İşte o an Haniel tam yanında olacak. O an kalbinde bir soğuma hissedebilirsin. Sanki artık o kişiye, o olaya, o hikayeye aynı şekilde bağlı değilsin. Ve lütfen bu seni korkutmasın. Bu şifalanmanın ilk belirtisi. Haniel bugün senin duygularını dengelemek için mavi beyaz bir ışıkla çevrende duruyor. Ve sana diyor ki, bugün duygusal olarak test edileceksin ama yıkılmayacaksın. Çünkü artık hangi duygu senin, hangisi başkasının ayırt etmeyi öğrendin. Bazı anlarda geçmiş aklına takılabilir. Bir fotoğraf, bir şarkı, bir isim. Ama bu kez kalbinde o eski yankı olmayacak. Bu enerjinin değiştiğini gösterir. Bugün gözyaşların bile daha sakin akacak. Çünkü bu kez bir anlam var. Savaş yok. Haniel'in bugünkü mesajı, bir kapı kapanırken bir sessizlik açılır ve o sessizlikte kalbinin yeni yönünü duyarsın. Bugün kimsenin niyetini zorlamaya çalışma. Kim ne yapıyorsa melekler izin verdiği için öyle oluyor. Sadece izle. Bugün olan hiçbir şey sana karşı değil. Sadece senin için.
Enerji akşam saatlerinde biraz daha yumuşayacak. Beklenmedik bir haber, kısa bir mesaj ya da ansızın içine dolan umut hissiyle yeniden dengeye geleceksin. Bu işte meleklerin seni ödüllendirdiği andır. Haniel diyor ki, sabah gözyaşı döken akşam hafifler. Bugün sabırla bekleyen yarın müjdeyi alır. Gece olurken küçük bir ritüel yap. Bir mum yak ve artık tamam de. Kalbini eline koy ve ben her şeyin en hayırlı şekilde çözülmesine izin veriyorum de. O anda Haniel'in ışığı kalbine akacak. Ertesi gün çok daha hafif uyanacaksın. Unutma, bugün yaşanan her şeyin altında bir ilahi düzen var. Kim giderse bir kapı açmak için gidiyor. Kim dönüyorsa yeni bir farkındalıkla dönüyor. Ve sen bugün zarafetle geçmişini kapatıyorsun. Haniel'in bugünkü sözüyle bitiriyorum. Korkma. Bugün seni üzen şey yarın seni özgürleştirecek. Sevgiyle kal.